Merhaba, bugün sizler için gül reçeli tarifini paylaşacağım. Malzemem 250 gram gül yaprağım var. Temizledim. Şöyle gülü göstereyim bir tanesi nasıl yapıldığını. Şunları alacağız. Şu göbekleri kesinlikle içine gitmemesi gerekiyor. Acıtır yoksa gülümüzü. Bir çay kaşığı limon tuzum var. 1 kilo şekerim var. 3 su bardağı suyum var. 1 kilo şekerimden bir miktar ayırdım. Şöyle hemen gül yapraklarımın üzerine dökeceğim. Güzelce gül yapraklarımı ovuşturacağım. Böyle yumuşacık olacak gül yapraklarım. Hemen ilk işlemimi başlayayım. Şöyle ocağıma şekerimi alıyorum. Suyunu veriyorum. Hemen bir karıştırayım onu. Ağır ağır o kendi kendine orada kaynamaya başlasın. Bu arada hemen yapraklarımı şöyle bir derin kabıma alıyorum. Yarım su bardağı ayırmış olduğum şekerimle gül yapraklarını çok güzel bir şekilde ovuşturmamız lazım. Özünün çıkması gerekiyor suyunu. Yumuşacık olacak. Şurubumuzun kıvamı geldiği an hemen indirmeye 2-3 dakika kala yapraklarımı vereceğim. Yapraklarımla yine bir 3-4 dakika kaynatıp altını kapatacağım. Ovmuş olduğum güllerimi hemen şurubumu alıyorum. Şurubum 15 dakika oldu ocağa koyalı. Limon tuzumu atıyorum ve 3-4 dakikada bu şekilde kaynatıp kapatacağım. Çünkü bu meyve olmadığı için çok kaynamasına gerek yok. Reçelimin altını kapattım ve kavanozlarımı boşalttım. Toplam sürem 25 dakikadır. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Şöyle kıvamını göstereyim size. Tam soğumadı şu anda reçelimiz. Bunun tek püf noktası muhakkak güllerimizi ovmamız gerekiyor. Ovmazsak gıcır gıcır bir ses gelir yerken, o da hoş olmuyor. Hem de aromasını salmamış oluyor.